Fenerbahçe'ye bakalım. Avusturya kampındaki ikinci hazırlık maçında Hajduk Split'le karşı karşıya geldi Sarı lacivertliler. Hırvat rakibine tek golle boyun eğdi Fenerbahçe. Fenerbahçe üçüncü ve son hazırlık maçını on üç Temmuz Cumartesi günü oynayacak. Fransız temsilcisi Strasbourg'la karşılaşacak Sarı lacivertliler maçın ardından İstanbul'a dönecek. Fenerbahçe'nin Avusturya kampı devam ediyor dedik. Teknik direktör Jose Mourinho'nun genç futbolcular Emirhan Arkutçu, Yiğit Efe Demir ve Bartu Elmaz'ın performanslarından da memnun olduğu öğrenildi. Fenerbahçe sayfasına geçelim. Devlerin Ferdi kapışması ve Saint Maximin rüzgarı şeklinde başlıklar atılmış Sarı lacivertlilerle ilgili olarak. Devlerin Ferdi kapışmasına bakalım. Juventus'tan sonra Arsenal ve Manchester United da Ferdi için devreye giriyor. Sarı lacivertli kulüp ise kapıyı otuz milyon eurodan açıyor. Juventus'un sportif direktörü büyük çaba harcıyor bu transferle ilgili olarak. Juventus genç sol bek için üç futbolcusunu Kanarya'ya önerdi. Juventus çok yönlü oynayan Ferdi Kadıoğlu için McKennie, Filip Kostic ve Melo'yu Türk ekibine sunmaya hazır. Bu transferde Arsenal ve Manchester United'la yarışmayı da göze aldılar denilmiş başlıkta. üç futbolcu ayrılığa hazır deniliyor Ferdi için. Maximin'de yine mutlu son. Bir süredir Suudi Arabistan ekibi El Ahli'den sol kanat oyuncusu Elen Saint Maximin'i almak için görüşmelerini sürdüren Fenerbahçe mutlu sona çok yaklaştı. Jose Mourinho'nun ısrarla istediği hücumcu için mesaisini sıklaştırdı Sarı lacivertliler. Maaşının yüzde yetmiş veya seksen kadarının ödenerek oyuncunun kiralanacağı öğrenildi. Fenerbahçe'nin kısa süre içerisinde resmi bir açıklama yapması bekleniyor bu transferle ilgili.
Yeni sezon hazırlıklarını dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde Avusturya'da sürdüren Fenerbahçe'de, transferde hareketli saatler yaşanıyor. Gelecek sezon, Süper Lig'de mutlak şampiyonluk, Avrupa'da da başarı hedefleyen Kanarya, transferde şaha kalktı. Transfer çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdüren yönetimde, gelecek isimler kadar, Sarı lacivertli takımın yıldızı Ferdi Kadıoğlu, gündemi en çok meşgul eden konulardan birisi. Euro iki bin yirmi dörtte sergilediği müthiş performansın ardından, Avrupa devlerini peşine takan yıldız sol bekin, geleceğinin nasıl şekilleneceği büyük bir merakla bekleniyor. Fenerbahçe yönetimi, son olarak İngiliz devi Manchester United'ın talip olduğu Ferdi konusunda kesin kararını verdi. Gelen habere göre sportif direktör Mario Branco şu anda tatilde olan milli oyuncu ile kısa süre içinde yüz yüze bir görüşme planladı. Yapılacak bu kritik zirvede, Ferdi'nin geleceğiyle ilgili planları masaya yatırılacak. Eğer yirmi dört yaşındaki yıldız, takımda kalıyorum, derse miktarı dikkate alınmadan, hiçbir teklif değerlendirmeye dahi alınmayacak ve Portekizli teknik adamın da istediği gibi, Ferdi ile yola devam edilecek. Ancak genç futbolcu, Avrupa'dan gelen teklifler sonrası, ayrılık yönünde bir tavır alırsa, mecburen bazı kulüpler ile masaya oturulacak.
Ancak Sarı Lacivertli yönetimin, Ferdi Kadıoğlu için otuz beş milyon euronun altındaki hiçbir teklif için pazarlık dahi yapmayacağı da gelen bilgiler arasında. Önümüzdeki günlerde, Milli Yıldız ile ilgili sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Bu anlamda futbolcunun transfer durumu Fenerbahçe'de merakla takip ediliyor. Öte yandan, transfer görüşmelerini tamamlayan Sarı Lacivertliler, yıldızları imzaya getirmeye başlıyor. Yönetim, Sevilla'da forma giyen Yusuf En-Nesyri ile anlaşma sağladı. İngiliz basınında yer alan habere göre Fenerbahçe, kulübü Sevilla ve kendisiyle anlaşma sağladığı Faslı forveti, önümüzdeki hafta İstanbul'a getirerek sağlık kontrollerinden geçirecek ve taraflar arasındaki imzalar atılacak. Mourinho'nun liste başı olması sebebiyle, yönetimin büyük çaba gösterdiği Faslı golcü için Kanarya'nın, yirmi milyon euro civarı bir bonservis ödemesi gerçekleşirse, bu rakamla yirmi yedi yaşındaki Yıldız, Türk futbolunun bonservisine en çok ücret ödenen oyuncusu olarak tarihe geçecek. Birçok bölgeye takviye yapması beklenen ve transferde yoğun mesai harcayan Fenerbahçe'den, milli stoper Merih Demiral iddiası geldi. Suudi Arabistan kulübü Al Ahli ile yollarını ayıracağı öne sürülen Merih'in, Sarı lacivertlilere yakın olduğu belirtildi. Fenerbahçe altyapısında oynayan milli stoperin, tekrar sarı lacivertli formayı giymek istediği öne sürüldü. Suudi Arabistan basınında yer alan haberlerde, Al Ahli ile Fenerbahçe'nin, Merih'in transferi konusunda görüştüğü iddia edildi. Euro iki bin yirmi dörtte Ay Yıldızlı milli takımımızda görev yapan Merih Demiral, son on altı turunda oynanan Avusturya maçında attığı iki golle, Ay Yıldızlı milli takımımızın çeyrek finale yükselmesinde önemli rol oynamıştı. Yıldız savunmacı, geçtiğimiz sezon Al Ahli formasıyla yirmi bir maçta sahaya çıkarken, bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. Merih'in Suudi Arabistan kulübüyle olan sözleşmesi, iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. yirmi altı yaşındaki milli oyuncunun güncel piyasa değeri ise on altı milyon euro. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da sürdüren Sarı Lacivertlilerde sıcak saatler yaşanıyor. Dünyaca ünlü Portekizli hocanın yönetiminde şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe yönetimi, transfer çalışmalarını hızlandırdı. İlk takviyesini sol bek bölgesine, Fatih Karagümrük forması giyen Levent Mercan'la, ikinci takviyesini de savunma hattına, geçtiğimiz sezon ara transfer döneminde Atletico Madrid'den kiraladığı milli oyuncu Çağlar Söyüncü'nün bonservisini alarak yaptı. Sarı lacivertlilerde sıra hücum hattına geldi. Sözleşmesi biten Batshuayi'nin takımdan ayrılması sonrası, forvet arayışlarına yoğunlaşan Kanarya'nın gündemindeki bir numaralı isim Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe, teknik adam Mourinho'nun ısrarla istediği faslı golcünün transferi için, Sevilla ile on altı artı dört milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşma sağladı. Oyuncuyla görüşmelerini sürdüren yönetimin, hafta içerisinde transferi bitirmesi bekleniyor. En-Nesyri dışında forvete bir takviye daha yapacak olan Fenerbahçe'nin, gündemindeki bir diğer isimse Rennes forması giyen milli forvet Bertuğ Yıldırım.
Rennes'in genç futbolcunun transferi için yedi milyon euro istediği öğrenildi. Fransız ekibinin talebini fazla bulan yönetimin, Bertuğ transferi için Rennes ile pazarlıklarını sürdürdüğü belirtildi. Öte yandan, Fenerbahçe ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını, Sarı lacivertlilerin Fiorentina forması giyen M'Bala Nzola'ya talip olduğunu yazdı. Haberde, Fiorentina'nın yirmi yedi yaşındaki forveti bonservisiyle göndermek ya da satın alma opsiyonuyla kiralamak istediğini, ancak Nzola'ya talip olan Fenerbahçe'nin, oyuncuyu opsiyonsuz kiralamaya sıcak baktığı kaydedildi. Tecrübeli futbolcu, geçtiğimiz sezon Fiorentina formasıyla kırk yedi maça çıkarken, yedi gol ve beş asistlik bir performans ortaya koydu. Angolalı forvetin, İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. yirmi yedi yaşındaki santrforun güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro. Transferde sıcak gelişmelerin arttığı bir dönemde, teknik direktör Jose Mourinho'nun isteklerine göre hareket eden Sarı lacivertli yönetim, hedefteki isimlerle temaslarını sıklaştırdı. Kanat, orta saha ve santrfor bölgelerine transfer düşünen Fenerbahçe, listesindeki yıldızlarla önemli görüşmeler yapıyor. Maximin ve En-Nesyri transferleri için yoğun çaba gösteren yönetim, bir süredir bonservisi İspanyol devi Barcelona'da bulunan Ansu Fati'yi takibe almıştı. Ancak, genç yıldızdan kötü haber geldi. yirmi bir yaşındaki oyuncu, teknik adam Mourinho'ya rağmen, Fenerbahçe'nin teklifini geri çevirdi. İspanyol basınında yer alan habere göre genç yıldız, A B D kampında, teknik direktör Hansi Flick'in gözüne girmeye çalışmak ve Barcelona'da kalıcı olmak istiyor. Ansu Fati'nin Barcelona'daki sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek.